Kim lan bunlar? Kim lan bunlar? Kim lan? Sıkıştım kaldım burada. Sıkıştım kaldım. Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ormandayız. Gördüğünüz üzere böyle bir orman. Çok tekin bir yer değil. Gece buraya insanları sokmuyorlar. Son zamanlarda yangınlardan dolayı evleri yanan, yangın yerlerinde oturan bütün insanlara geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Gerçekten çok üzüldüm. Hani ormanlarımızın kıymetini bilelim. Bakın buralar olmasa gerçekten oksijensiz kalırız yani. Öyle bir durum var. Ormanların kıymetini bilelim gençler. Ormanlara giriş yasak normalde. Yani gece falan giremiyorsun buralara. Şu an zar zor izin alıp girdik biz. Güvenlik abilere teşekkür ederiz. Takılıyoruz. Güzel. Yani uzun zaman sonra ormana gelmek gerçekten benim için çok iyi oldu. Son zamanlarda Antalya'daydım. Birkaç video çektik. Başıma birkaç olay geldi gençler. Onları zaten biliyor musunuz bilmiyorum. Antalya'da o başıma gelen, villada başıma gelen olayı izlemediyseniz gidip şuradan izleyebilirsiniz. İstanbul'dayım. Geldim sonunda. İstanbul'u özlemişim. Gerçekten özlemişim. Gel ya şuraya oturalım biraz. Gel şuraya oturalım ya. Yani Antalya'da başıma gerçekten garip olaylar geldi arkadaşlar. İstanbul'da bu kadar olay gelmiyordu, açık konuşayım. Biraz sıkıntılardayım diyebilirim size. Ya psikolojim biraz bozulmadı değil. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim Çavdar Ekmeği ailesi. Yeni tişörtlerimiz geldi. Yeni kupa bardaklarımız geldi. İmzalı kupa bardaklar, imzalı tişörtler falan. Hepsine fenomenürünler.com'dan ulaşabilirsiniz. Açıklamada linki var. Kalkalım buradan ya, tamam biraz dolaşalım. Ormanda biraz dolaşalım, biraz keşif yapalım gençler. Özledim ya. Vallahi böyle koşup takılmayı özledim ya. Vallahi ya. Parkur yapmayı özledim arkadaşlar. Bir telefonumu falan düşürdüm sandım da cebimdeymiş. Biraz spor mu yapsak, ne yapsak ya? Özledim gençler. Vallahi spor yapmayı falan da özledim. Antalya'da kendime hiç zaman ayıramıyordum. Yani böyle olaylardan dolayı hiç zaman ayıramıyordum. Yok villada birisi falan var. Bunlar hani normal olaylar mı benim yaşadığım şeyler ya? Yaklaşık 1 milyon abone olacağız Çavdar Ekmeği ailesi. Sizin sayenizde kanalda hala abone olmayan, videoları izleyen kardeşlerim var. Sizden rica ediyorum şu kanala bir abone olun ya. 1 milyon abone olalım. Size gerçekten çok ama çok güzel bir şey yapacağım. Ekstra çekiliş de yapacağım. Hayat çok kısa. Gerçekten çok kısa. Hayatın değerini bilin arkadaşlar.
Abi. Abi şurada bir şey var galiba ya.
Nerede lan?
Şurada bir şey gördüm ama.
Bu ne oğlum? Bu ne? Ne alaka?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bu yosunların arasında bir tane kağıt buldum şu an gençler. Ne yazıyor? Get out of the forest. Senin İngilizcen var mı? Senin İngilizcen var mı?
Hayır, bilmiyorum.
Allah Allah. Bir saniye dur şunu çevireyim. Benim az çok var. Ormanda bir şeyler diyor da ben anlamadım, dur. Forest. Ne alaka lan? Gel gel. Ne alaka oğlum, baksana bu ormandan çık falan diyor. Ne alakası var arkadaşlar? Ne alakası var ya? Ne alakası var ya? Ne alakası var? Ormana gelmişiz, takılmaya gelmişiz. Bunu Afganlar, Suriyeliler falan mı yazdı arkadaş? Bizim Türkiye biliyorsunuz. Son zamanlarda çok giriş oluyor. Ne alaka oğlum ya? İngilizce bir şekilde yazılmış. Yok yok, böyle olmaz. Hiçbir yere de çıkmıyorum. Ben buradayım. İsteyen gelsin, ben buradayım. Haberiniz olsun. Gel gezelim kardeşim şöyle. Hayırdır ya? Allah Allah. Kendi ormanımızda, kendi ülkemizde gezemeyecek miyiz? Yoruluyorum sabahtan beri böyle. Ormanda rahat rahat dolaşamayacağız mı oğlum biz? Video çekemeyeceğiz mi adam akıllı? Ne yapacağız? Ne oluyor lan?
Abi bu ormanda çok kötü şeyler oluyor. Hemen eve gidin lütfen. Abi hemen hemen. Bu hemen eve gidin. Çok kötü abi. Kaçın kaçın.
Ne alaka lan? Ne alakası var? Bak iki oldu, bak iki oldu bak. İki seferdir ormandan çıkın uyarısı alıyorum bak. Kafayı yiyeceğim ya. Gitmiyorum oğlum, buradayım lan. Heh gelin hadi, buradayım. Kim var? En fazla ne olabilir? Ormanı mı yakacağım? Yo. Başka bir şey mi yapacağım? Yo. Hayır. Hiçbir şey yapmayacağım. Ben buraya video çekmeye, takılmaya, eğlenmeye geldim kardeşim. Ormandan gidin midin. Gidelim mi sence? Gitmeyelim mi? Bence de gitmeyelim. Ya şuraya doğru biraz yürüyelim ya. En fazla ne olabilir kardeşim? En fazla ne olabilir ya? Bu nasıl bir orman ya? Bu nasıl bir orman ya? Sıkıldım artık. Lan! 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 Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan! Oğlum! Bismillahirrahmanirrahim. Gel gel gel. Kameraman gel kameraman. Gel lan gel lan gel lan. Gel lan. Bismillahirrahmanirrahim. Kim lan bunlar? Kim lan bunlar? Kim lan? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan, bak tipe bak tipe bak. Bismillahirrahmanirrahim. Gençler, kameraman kamerayı bana verdi. Kendisi kaçtı. Buradan onun Allah belasını versin. Şu an çok tehlikeli bir yerdeyim. 3 tane paylanço var, sıkıştım kaldım burada. Sıkıştım kaldım.
Buradan kaçmam gerek. Bir anda kaçmam gerek. Bunlar beni görmeden kaçmam gerek. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi Yiğit, kendine güven Yiğit, hadi. Neredeler lan? Neredeler lan? Of, of. Allah belalarını versin. Ormandan şu anda çıktım. Ben ömrü hayatım boyunca böyle bir şey görmedim. Ben bu palyaçoları ne tanıyorum ne ediyorum. Her taraftan beni <laughs> sıkıştırdılar ettiler. Orada tek başıma kaldım. Kameraman da gitti. Kameraman Allah belanı versin. Arabanın önüne geldim şu anda. Arabanın önündeyim. Oğlum lan. Oğlum lan ben çok yoruldum ya. Az kalsın yakalanıyordum. Az kalsın yakalanıyordum. Az kalsın. Ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum Çavdar Ekmeği ailesi. Ormanda gezinirken birden başıma üşüştüler bunlar. Bunlar kim? Bunlar tarikat mı? Bunlar kim? Bana bir şey söyleyin, bunlar kim? Artık ben çok sıkıldım ya. Çok sıkıldım. Of. 3 taneler mi? 4 taneler mi? Neydi öyle bir şeydi. Ben buradan kalkayım gideyim en iyisi. Ben buradan kalkayım gideyim. Arabada da zaten çok benzin yok gençler. Ben yemin ederim bezdim ya. Ben yemin ederim bezdim ya. Ormana gelelim dedik. İki nefes alalım dedik. Böyle olmuyor arkadaşlar. Böyle olmuyor. Gördüğünüz üzere şu anda tek başıma ilerliyorum böyle. Yoruldum. Allah çarpsın yoruldum. Şuraya bir yere bayılıp düşeceğim ya. Birazdan da gidip arabaya bineceğim. Birazdan gidip arabaya bineceğim. Evime gideceğim artık. Aha. Lan bu kediyi öldürmüşler mi lan? Bu kediyi öldürmüşler mi lan? Lan bu kediyi öldürmüşler mi? Pisi? Pisi iyi misin? Pisi. Ha, yaşıyormuş lan. Lan yaşıyormuş lan. Korktum. Paylançolar öldürdü diye çok korktum arkadaşlar. Allah çarpsın çok korktum ya. Çok sıcak, çok sıcak. Yanıyorum lan. Allah'ım ne olur bir klima milima aç ya. Çok sıcak. Bu paylançolar beni bulmadan tekrar buradan gitmem lazım. Acaba kameramanı yakaladılar mı? İnanın hiçbir fikrim yok yani. İnşallah da yakalamışlardır. Çünkü bana verip kaçtı kamerayı lan. Bana verip kaçtı. Yazık sana kardeşim, yazık sana. Arkadaşlar bu videoya güzel bir like patlaması bekliyorum sizden. Güzel bir like ve yorum bekliyorum. Baksanıza nelere katlandık ya. Baksanıza nelere şahit olduk ya. Çavdar Ekmeği ailesi. Daha fazla böyle video gelsin istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Ben girilmeyen yerlere girerim. Ayak basılmayan yerlere ayak basarım. Siz isteyin yeter. Sıkıntı yok. Neyse ben arabaya gidiyorum ya. Ben biraz ürpermeye başladım ha vallahi.
Bak sanki şuralarda bir yerde bir şeyler bana bakıyor. Sanki bak ben öyle hissediyorum. Ben buradan kalkıyorum moruk. Ben buradan kalkıyorum, arabaya gidiyorum. Böyle olmayacak, böyle olmayacak. Yok Yiğit, böyle olmayacak. Ben gideyim arabaya direkt bineyim. En iyisi gideyim buradan. En iyisi gideyim. Yani yeter artık. Bokunu çıkarmayalım. Ben eve gidiyorum. Hemen arabaya binelim. Oradan buyurun. Ben neler yaşadım lan? Ben neler yaşadım oğlum? Allah belasını versin. Ormandan gidin midin. Sözlerini, cümlelerini kesin keşke dinleseydim. Keşke dinleseydim. Ağzıma edildi ya. 3 tane paylançonun arasında kaldım ve bunlar katil paylanço arkadaşlar. Eski paylançolar değil. Kendimi böyle bayılacağım, bayılacağım. Allah çarpsın bayılacağım. Bir su mu içeyim ya? Bir su mu içeyim ya? Bir su falan içeyim. Kameraman beni bıraktı gitti. Yakışır mı ya sana kardeşim böyle bir şey? Yakışır mı sana? Sıcak sıcak terler akıtıyorum. Kendinize çok iyi bakın Çavdar Ekmeği ailesi.